Sizi bekliyorlar Mahur Hanım.
Tamam, geldim.
Kızım bitti mi? Sadık bekliyor dışarıda.
Evet bitti sayılır.
Mahur.
Efendim anne?
Bir yıl çok uzun bir süre yavrum. Hani döndüğünde ben burada olmazsam...
Allah Allah anne, nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri?
Kızım hayat bu. Hayatta her şey var.
Hayır yani sabah sabah nereden geliyor böyle felaket teorileri aklıma hiç anlamıyorum.
Kızım, baban yaşlandı. Ben yaşlandım. Bak Mahur. Bak sen de büyüdün artık. Bunları konuşmanın vakti geldi. Yavrum, iki tane abin var. Onlar senin için her şeyi yapar. Ama bence bu aileyi ayakta tutacak kişi sensin.
Ben miyim? Emin misin anne?
Evet, sen bu ailenin en kıymetlisisin, en değerlisisin yavrum.
Vay, bakıyorum abilerimi tek kalemde sildin sen şimdi.
Ha, asla, asla. Onlar benim canım. Ama
Ne?
sen başkasın. Mahur, eğer bana bir şey olursa bu evin içindeki her şey, herkes sana emanet. Onlara sahip çık, olur mu?
Benden böyle bir şey isteyeceğin aklıma gelmezdi aslında.
Söz ver bana.
Tamam, tamam. Söz vermesini veririm ama sen de bana bir söz vereceksin o zaman.
Ne istersen.
Sadece kendine çok iyi bakmanı istiyorum. Kendine çok iyi bak, tamam mı? İyi bak da ben geldiğimde şu yanakları böyle doya doya öpebileyim. Anlaştık mı? Anlaştık yavrum. Çok özleyeceğim seni.
Ben de seni yavrum. Ben de seni.
Girebilir miyim?
Gel, gel ben çıkıyordum tam. Sen niye hazır değilsin hala?
Çünkü ben gitmiyorum güzellik.
Tahmin etmiştim gelmeyeceğini.
Ama biliyorsun çekip gitmek bana göre değil. Ben daha çok kalıp acı çekmeyi seven tiplerdenim.
Ama sen gitmezsen ben de gidemem.
Saçmalama lütfen. Önünde kocaman bir hayat var. Hem biz dün akşam konuşmadık mı bunları seninle? Hı?
Ben anneme bir söz verdim abi.
Ne sözüymüş o?
Eğer ona bir şey olursa bu aileye sahip çıkmamı istedi benden.
Bunu senden mi istemişti?
Ya gülme. Ne var bunda? Ayrıca isteyebilir.
Evet, ayrıca çok mantıklı bir karar. Yani eğer bu ailede böyle bir şey istenecekse kesinlikle en doğru tercih sensin. Hele içinde bulunduğumuz durum düşünülünce.
Ya geçme, dalga geçme işte. Geçme dalga. İçim hiç rahat değil.
Bak benim hem güzel, hem zeki, hem bu ailenin reisi olmaya en uygun aday kardeşim. Esas ben gelirsem bu aileye sahip çıkamazsın. Niye biliyor musun? Çünkü benimle bindiğin uçak düşer. Benimle bindiğin gemi batar. Benimle bindiğin araba yanar. Çünkü ben buyum. Ben tam bir felaketim.
Değilsin. Canımsın sen benim.
Bana rağmen.
Sana rağmen. Senin kocaman bir yüreğin var. Ben bunu bilmiyor muyum sanıyorsun? Tamam bak. Israr etmeyeceğim gelmen için. Çünkü biliyorum çok mutsuz olacaksın. Ama bana bir söz vermeni istiyorum. Kendine çok iyi bakacaksın, tamam mı?
Tamam.
Söz ver.
Söz. Söz işte.
Aile reisi seni. <laughs>
Sağ ol Sadık abi.
Hadi kızım.
Tamam geldim. Abimle vedalaştık.
İyi yapmışsın.
Başka vedalaşmak isteyen? Gel.
Sizi bu duruma soktuğum için çok üzgünüm abi.
Hep bu evde yalnız kalmanın hayalini kurardım. Sağ ol.
Kendine iyi bak abi.
Sen de canım. Koca olan. Bana bak, herkes sana emanet ha.
Merak etme amca. Hepsine göz kulak olacağım.
Aferin sana. Görüşürüz cici anne.
Abi
Güzellik.
kendine çok iyi bak tamam mı?
Sen de bir tanem.
Çok içme bak. Çok içmesin.
Merak etmeyin Mahur Hanım bana emanet.
Hadi bakalım.